Rüyada öldüğünü ve omuzlar üzerinde taşındığını gören kimsenin düşmanları kahrolur. Rüyada savaşta öldürüldüğünü görmek, geniş rızka erişmeye, öldükten sonra yaşadığını görmek, günahlardan tövbe etmeye ve fakir için zengin olmaya, teneşir üzerinde olduğunu görmek, rüya sahibinin işlerinin düzeleceğine, günahtan, sıkıntıdan, üzüntüden ve borçtan kurtulacağına işaret eder. Rüyada bir ölüyü güzel bir şekilde görmek, ölünün ahirette ve de durumunun iyi ve orada daha rahat olduğuna yorumlanır. Rüyada ölünün verdiği bir şey, umulmayan bir yerden gelecek menfaate işaret eder. Rahmani rüyalarınız olsun. Videomu beğendiyseniz kanalıma abone olmayı ve videoları beğenmeyi unutmayın.